Mackolik ekranlarından herkese merhabalar. Analiz Departmanı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Arhan Ata Pilavoğlu, sevgili Furkan Sümbül'le birlikte Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki Salı günü oynayacağı maçı konuşacağız. Yani Manchester United'ı e, analiz departmanına koymak tabii ki biraz e, gülünç duruyor. E, zaten biz de bu programda Manchester United hakkında bahsetmeyeceğiz ama hani hem takımdaki mevcut durumları, sakatlıkları, kadro dışı olan oyuncuları ve United'ın genel olarak bir e, güncel form durumu hakkında konuşacağız. Galatasaray'dan tabii ki konuşacağız. E, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın Arhan?
İyi abi, sen nasılsın?
İyidir. Bir ufak rahatsızlığın vardı herhalde. Bir geçmiş olsun diyelim sana da.
Evet valla e, anca toparlayabildim ben de. E, United kadar hastayım. <laughs> Öyle söyleyebilirim. E, gerçekten e, ben de <laughs> yani e, oradan başlayalım dilersen.
Yok ama vallahi.
Yani United'ın hem sakatlık hem saha dışı, kadro dışılar var. Birçok problemle boğuşuyor şu an Erik ten Hag. Ya Premier Lig değil, son otuz dört yılın en kötü e, başlangıcını yaptılar sezona. Lig başlangıcını yaptılar. Gerçekten işler iyi gitmiyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz ama o bahsettiğim noktaya gelecek olursak, e, şimdi Lisandro Martinez sakat, Luke Shaw zaten sakattı, Malacia zaten e, sakat. E, Jadon Sancho'nun durumunu biliyoruz. Antony idmanlara geri döndü ama durum aşikar. E, geçen sezondan yine hem Ronaldo hem Mason Greenwood e, genel olarak saha dışı problemleriyle boğuşmuş bir United vardı. Bu sezona da bu şekilde devam etti. Aaron Wan-Bissaka sakat. Aklıma gelen e, kişileri saymaya devam edeceğim böyle. Bayağı sakatı ve e, saha dışı sorunları olan bir United'dan bahsediyoruz. E, ama bir de saha içinde işler de çok iyi gitmiyor. Taze dün Crystal Palace'a yenildiler. Biz bugün pazar günü çekiyoruz bu programı. E, Crystal Palace'a yenildiler. Kupada yenmişlerdi ama daha can sıkıcı bir mağlubiyet aldılar. Senin genel olarak United'la ilgili değerlendirmelerin neler diyerek pası atayım sana.
Dediğin gibi burada e, altını çizmemiz gereken nokta bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri otuz dört yılda en kötü lig başlangıcı. Sir Alex Ferguson'ın o daha e, çıkışa geçmeden önceki Alex Ferguson olduğu dönemler, aynen öyle.
Alex Ferguson olduğu dönemler.
E, dört mağlubiyet yani ve atılan gol zannedersem yedi, yedikleri gol on bir.
Ligde öyle, evet.
Çok problemli. Yani evet, bir Bayern Münih maçında belki atılan üç gol aldatıcı olabilir ama orada da Bayern Münih'in iştahı ve birazcık daha rahatlayan bir maçın devamıydı.
E, Forest'ta da üç attılar mesela. iki sıfır öne e, geriye düşmüşlerdi. Biliyorsun ya, duygu değişimi olan maçlarda gol sayısı fazla olabiliyor ama duygu değişimi olmayan maçlarda, örneğin Palace maçı gibi United'ın bir kısırlığından rahatlıkla bahsedebiliyoruz.
Şey de çok enteresan. Roy Hodgson Old Trafford'daki son beş maçında üç galibiyet iki beraberlik.
İnanılmaz ya. Ben
Yani Duygu değişimi deyince aklıma geldi. Çok duygu değişimi yaşamıyorlar genelde ve e, Manchester United'ın tabii son e, resmi mücadelesi olduğu için ona da birazcık değinebiliriz. Yani organize üretimde çok ciddi problemler yaşadılar. Kadrodaki eksiklikleri e, anlayabiliyorum ama hiç e, o nasıl söyleyelim, kötü Manchester United deriz ya, işte Alex Ferguson bıraktı, Moyes geldi. O dönemden beri izlediğim şu dönem olarak, periyot olarak en kötü Manchester United olabilir. Yani o takımların bazılarında yetenek eksikliği, bazılarında takım oyunu problemi, iyi kadrolar vardı ama şu anda iki departmanda da ben çok eksik görüyorum Manchester United'ı kendi standartlarında tabii ki.
Ee, yani bu söylenebilecek şeylerden birisi aslında laf ister istemez oraya geldi. Yani United'ın geçen sezondan beri bir üretim problemi var. E, geçen sezon çok az gol attılar. elli sekiz gol atmışlardı yanlışım yoksa. E, bu sezona da gol atarak başlayamadılar. Onun haricinde hani gol atma bazen bitiricilikle bazen oyuncu performanslarıyla e, konuşulabilir ama genel olarak bir üretim problemi olduğu aşikar. Özellikle toplu oyunda sıkıntı yaşayan bir takım. Ligin en çok direkt hücum yapan ikinci takımı yanlışım yoksa United. Bu da aslında toplu oyunda ne kadar istediklerini yapamadıklarına bence güzel bir gösterdi, e, gösterge. Büyük şans yaratan on ikinci takım ligde, e, gol beklentisinde de dokuzuncu sıradılar. Yani United gibi bir takımın buralarda olmasını beklemezsiniz. En azından hani olabilir, dediğim gibi gol beklentisi de üretemiyor olabilir ama toplu oyunda bir ışık olabilir. Yani Ten Hag döneminin, e, aslında, e, baktığımız zaman Ajax'tan geliyor, o kültürü getirecek ve bir inşa süreci başlayacak fikri vardı Ten Hag geldiğinde. Ama bugün baktığımız noktada o toplu oyun beklentilerinden çok daha uzakta bir United var elimizde. Tamamen direkt hücumlara, geçiş oyunlarına, kontraya, e, bel bağlamış bir United görüyoruz.
Çok güzel söyledin orada inşa etme süreci. Maalesef Manchester United bir türlü o inşa sürecine tam anlamıyla giremedi iki bin on üç yılından itibaren. Yani e, evet, bazen böyle güzel genç oyuncular yakaladıkları dönemler oldu. Oyun oturtacaklar mı acaba dedikleri dediğimiz bir Solskjaer dönemi oldu ama hemen birazcık başarı gelmeye başladığında tamam biz yarışabiliriz moduna girdiler ve şu andaki kadroya da baktığımda isim olarak evet çok kaliteli isimler ama bu oyuncuların hiçbirinin çok istisnai e, örnekler haricinde prime dönemi değil ve Manchester United'a gelen oyuncular bireysel anlamda gelişme kat edemiyorlar bu sistemsizlikten dolayı. Şöyle bir örneğin var mı? Manchester United bir oyuncuyu aldı. Alırken e, beklentimiz çok düşüktü ya da be, şöyle söyleyelim. Herhangi bir oyuncuyu ortalama e, durumundan maksimum performansa ulaştırdı mı? Kendi e, çocuğu olan diyelim Rashford dışında. Ben hatırlayamıyorum. Oyuncuların genelde performansları ya tam anlamıyla maksimumuna ulaşamıyor ya da e, özellikle beklenti anlamında da çok ciddi hayal kırıklığı yaratıyorlar. Bruno Fernandes ilk geldiğinde aslında e, evet çok ciddi katkı verebilecek durumdaydı. Ama şunu da unutmamak lazım. Son iki sezonunda Sporting Lisbon'da belki de elli civarında gol atmış bir oyuncuydu ve buraya geldiğinde de aslında bunun devamını birazcık yansıtmış oldu. Dilersen birazcık e, tabii ki herkesin isim isim tanıdığı bir takım Manchester United. Burada oyuncuları Tanıtacak değiliz ama birazcık oyun içi pratiklerinde belki gözünden kaçanlar için neler var? İstersen e, pası sana atayım, oradan başlayalım. Benim de bazı notlarım var.
Ya tabii zaten hani sen de bahsettin abi, ben de girişte bahsetmeye çalıştım. Çok e, konuşması e, aynen yani Old Trafford'da maçlarını oynuyorlar diyecek halimiz yok.
Manchester United'ı tanıyalım kısmımız olmayacak bu programda.
Ya biz de burada e, genel olarak hafta sonu herkesin izlediği gibi izlediğimiz şeyler e, neticesinde birkaç şey söyleyebiliriz belki. Ya ben e, şunu söyleyebilirim. E, toplu oyundaki sıkıntıları bahsettik. E, topsuz oyunda maçı çok iyi başlayan e, bir takım oluyor bence genellikle ve United'ın problemlerinden birisi de bence bu. Biraz ben e, Jenga'ya benzetiyorum bu takımı. Her an dağılmaya çok müsait. Bir taş çıktığında, bir şey olduğunda her an United'ın e, duygu değişimleri ya da konsantrasyonu allak bullak olabiliyor. Düşünüyorum mesela Tottenham maçı. İlk yarıyı bence çok iyi oynamışlardı. İkinci yarıda bir anda dağıldılar. Ee,
Bence Bayern Münih maçının ilk, yani gol gelene kadarki yirmi dakikalık falan kısmında müthiş bir ön alan presi vardı. Çok agresif başladılar. Önde adam adama eşleşmeyle başladılar. Ee, hatta bu e, şöyle söyleyelim. Harry Kane'i de bir stoperle o derine geldiğinde takip ettiler ama bir basit e, hata dediğin gibi sonrasında bir anda maçın seyrini tamamen değiştirdi. Yoksa e, ilk on beş dakikada yedi oyuncuyla altı yedi oyuncuyla rakip yarı alanda e, direkt olarak daha out'ta baskıya başlayan bir takım da Manchester United.
e, söylemek istediğim şey aslında o baskı. Yani Tottenham maçının ilk yarısı gayet iyiydi. E, Brighton pasifize etmişlerdi. Sonrasında yeniden e, dağıldılar. Arsenal'a karşı öne geçtiler Rashford'un golüyle. Fena bir performans, bir görüntü sergilemiyorlardı. Hemen yediler golü. Saka atmıştı yanlışım yoksa. Sonrasında üç bire gitti maç. Ya United, şöyle bir örnek vereyim. Maçı izliyorsunuz. Yemek söylediniz. Ee, on beş dakikalık kısımda ya diyorsun herhalde United bu maçı kesin kazanır. Yemeği almaya gittin, geldi. Yemeği yemeye bir başladın. Bambaşka bir takıma dönüşüyor sanki. E, o açıdan çok enteresan. Ya buradan belki Galatasaray'a geçebiliriz. Orada da e, Galatasaray genellikle ilk on beş dakikaları da çok iyi oynayan bir takım. Yani presiyle birlikte aslında United'a o açıdan bence benziyorlar. İkisi de topsuz oyunda gerçekten çok mahir. Toplu oyunda ufak ufak sıkıntıları var. Ee, o yüzden hani Galatasaray ilk on beş dakikada United'ı pasifize edebilirse presiyle ben sürpriz yaratabilme potansiyelinin düşük olmadığını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Galatasaray'ın bu maçın her dakikasında şansı olacak, onu söyleyeyim. İki takım da bence anların takımı.
Evet.
Manchester United da öyle, Galatasaray da öyle. Yani evet, hücumda birazcık daha e, bireysel performanslara dayanan, savunmada duruşları birazcık daha takım e, dengesini e, hatırlatan ama ön alanda hakikaten genellikle bireysel e, yaratıcılıkla. Az önce bahsettiğin durumlara ben e, şu, şu, yani şöyle söyleyelim, şununla e, ölçülendiriyorum. Şimdi Manchester United'ın lider karakterli oyuncuları, lider olması gereken deneyimli oyuncuları bence hiçbiri lider karakterli değil. Yani takımın bugün Bruno Fernandes, Rafael Varane, Örnek veriyorum, tecrübesine güvenebileceğin belki bir Onana.
Hı hı. Ya bir Casemiro'yu bence sayabilirim.
Casemiro'yu bir tek sayabiliriz. Onun da fiziksel durumu, az önce yemek muhabbetinden bahsederken sen yemek söyleyip içeriye maçı e, skorunu takip ederken Casemiro hop ne söyledin <laughs> diye gelebilecek e, bir fizik yapısında e, durumu iyi değil yani. Evet, belki iki gol attı e, Bayern Münih mücadelesinde ama bence eforuna yansıyan ciddi bir fiziksel e, problemi var. E, orta alanda yanında Mount ya da Eriksen'in tercih edileceğini düşünürsek hakikaten Casemiro orada çok fazla tek kalıyor. Scott McTominay de birazcık denklemin dışında kaldı orada. Fred'i kaybettiler zaten ki bence düşünüyorum şu anda Fenerbahçe'de izlediğimiz Fred Manchester United'da olması gereken profilde bir oyuncu. Şu an bence öyle bir oyuncunun eksikliğini çekiyorlar. Ee, dilersen birazcık da istersen eşleşmelere değinelim. Benim e, en çok dikkatimi çeken aslında e, Sacha Boey Rashford eşleşmesi.
Evet.
Yani e, Sacha Boey'nin bu maçtan da iyi bir performansla çıktığı takdirde savunma anlamında bence artık e,
Pazarını genişleteceği maç bence ya.
genişletmekten de öteye direkt olarak artık talipleri çağıracağı bir maç olacak bence.
Evet.
Çok haklısın. Bir de ben e, Premier Lig futbolunun Abdülkerim Bardakçı'yı e, tanıyacağı maç da olabilir diyorum. Özellikle e, son oynanan Ankaragücü karşılaşmasında da Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı'yı, o oradaki Davinson Sanchez ve buradaki Abdülkerim Bardakçı'yı e, birleştirdiğimizde çok acayip bir tandem çıkabilir Galatasaray'da. E, Nelson birazcık şu anda denklemin dışında kaldı gibi duruyor. Tabii ki sezon içinde çok fazla forma şansı ona da gelecek ama galiba şu anda bir ve ikinci stoperler Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı gibi duruyor.
Evet.
E, bu anlamda da hem Højlund'u düşündüğümüzde onunla baş edebilme anlamında hem e, o atletizmi kestirdiğimde ben açıkçası bu savunmayı da tek defo olarak birazcık Angelino'yu görüyorum. Çünkü onun arkasına oynanacak, oynanacak bu topsuz oyunlarda özellikle Pellistri olabilir, Garnacho olabilir. Bunlar hep zaten oraları kovalayan oyuncular. Bence Galatasaray'ın zayıf karnı diyebileceğim tek nokta e, bu karşılaşmada orası. Çünkü merkezi biraz daha sert oluşturacaktır Okan Buruk. Zaten bütün röportajlarında da, bütün e, açıklamalarında da sorulara e, cevaben hep ondan bahsetti. Şampiyonlar Ligi'nde birazcık daha sert bir merkezi kesinlikle tercih edecektir Galatasaray.
E, ya şu söylenebilir. Bence e, kesinlikle zaten Rashford, e, Sacha Boey çok iştah veren bir eşleşme. Yani bi- bi- hiçbir takım taraftarı olmasam ve e, Salı günü bir Şampiyonlar Ligi maçı izleyeyim desen e, oraya bakarsın kesinlikle. E, s- United'ın beklerde şu an bir problem yaşıyor olması e, Galatasaray için çok büyük bir avantaj. Çünkü sağ bekte belki de dünyanın en iyi birebir savunmacılarından birisi Aaron Wan-Bissaka yok. Aaron Wan-Bissaka'nın olmadığı denklemde ben biraz zaten bu Ankaragücü maçında Zaha'nın sol kenarda olmasını United maçına bir e, prova niteliğinde gibi düşündüm. Çünkü zaten İngiltere havasını çok çok iyi bilen, United'da oynamış, Old Trafford'u çok iyi bilen bir oyuncu ve karşısında Diogo Dalot olacak. Tam istediği bir e, maç olabilir, e, Zaha'nın ve orada da hani Galat-, e, şey özelinde konuştuk. Sacha Boey ve Pazar özelinde konuştuk. Zaha'nın da net bir şekilde ben Galatasaray'a geldim diyebileceği maç olabilir gibi geliyor bana. Sol tarafa baktığımızda da zaten programın başında bahsettik. Malacia yok. Shaw sakat. Reguilon geldi kiralık olarak, o da sakat. E, Sofyan Amrabat oynuyor geldiği günden beri ve Sofyan Amrabat aslında yine bahsettiğimiz, e, United'ın dalıp gitmeleri, konsantrasyon sorunları, presin bazen iyi bazen kötü olmasında o gidip gelmeler ve ikili mücadelelerde zaman zaman United'ın zayıf kalmasına bir, e, pansuman görevi görmesi için alınmış oyuncuların başında geliyordu. Hani Fred'den bahsettin. Orta sahada aslında Mount, Casemiro yerine muhtemelen Ten Hag'ın kafasında Casemiro, Sofyan Amrabat'la oynamak var. Çünkü topsuz oyunu çok iyi kurguluyor United şu anda. O sol bekte oynuyor. Onun merkezde olmaması da bizim için bir avantaj ve sol bekte olması da hani Tete'yi, Ziyech'i, ya bence çok iyi bir savunmacı bu arada. Hani bunu Fas'ta zaten gördük. Birebirlerde, e, ne olursa olsun geçit vermeyen biri ama pozisyonunda da değil. O da farklı bir noktaya taşıyabilir, e, Galatasaray sağ kanadını, e, diye düşünüyorum ben.
Ya zaten e, bek profilinde de kullanılmıyor genelde çok. Inverted.
Evet, toplu oyunda öyle ama hani topsuz oyun gibi.
E, biraz daha e, iç koridorda toplu oyunda kullanılıyor. Dediğin gibi biraz daha zaten o sayede dar bir savunma. Burada Sacha Boey'nin Rashford'u ne kadar oraya iteceği, orada o dönüşleri ne kadar kovalayacağı. Çünkü Rashford'un da oyun sadakati aslında çok yüksek bir oyuncudur. Yani oyun disiplininden çok kopan bir oyuncu değildir.
Evet.
Orada bakalım e, orayı nasıl işleyecek Galatasaray. Bence e, Barış Alper Yılmaz aslında tam böyle orayı işleyecek oyuncu ama tabii böyle bir karşılaşmada bir anda Barış Alper Yılmaz'ı görevlendirmek zor olurdu. Ama tercih edildiği senaryoda da çok başka şeyler vaat edebilirdi. Çünkü Amrabat'ı süratiyle bence ve e, o savunma arkası koşullarıyla pozisyonu kaybettirecek şekilde çok ciddi oraya atak edebilirdi diye düşünüyorum. Şimdi son olarak temelde değinmek istediğim bir konu daha var. Manchester United'ın oyun kurulumu. Yani Bayern Münih maçında gördük. Tabii Bayern Münih dünyanın belki de en elit e, pres yapan takımlarından birisi ama e, Onana'nın oyun kurulumu hakkında, olup bitenler hakkında çok fazla fikri yok. Yani tercihleri, e, nasıl söyleyelim, vizyonu hakikaten çok şu anda Manchester United'da sıkıntı çıkarıyor. Evet, kalecilik meziyetleri ortada şu anda biraz sallantıda olsa da ama e, ayağı hakikaten hiç güven vermeyen bir konumda. Özellikle pas tercihleri, yani oyuncuların topsuz hareketlenmelerini hiç iyi takip etmiyor. Bu anlamda zaten ön blokta oyun kurucu, özellikle Manchester United maçında Eriksen'e de baskı geldiğinde çok ciddi tercih hataları yaptılar. Onun sonucunda gol de yediler.
Galatasaray'ın birazcık daha bence Icardi'nin e, normal oyun pratiğinin dışına çıkarak birazcık daha bence önde baskıya, en azından önde altılı blokla baskı, dörtlü geride birazcık daha emniyet gibi hafif mesafeyi açarak bir düzen ter- tercih edilirse e, Galatasaray'ın e, Manchester United'ın hataya çok açık olduğunu düşünüyorum Arhan.
Ee, ya zaten hani genel olarak konuştuğumuz şey e, biraz o, evet on beş dakikayı genelde çok iyi oynayan, sonrasında dağılmaya teşne, anları oynamayı zaman zaman çok iyi, zaman zaman çok kötü yapan bir takım. E, toplu oyun pratiği de bu sezon için hiç iyi gitmiyor Erik ten Hag'la birlikte. E, toparlayacak olursak herhalde şu söylenebilir. Mesela Kopenhag bence Galatasaray'ın çok istediği bir rakip değil. Tamamen bu arada profil olarak söylüyorum.
Hı hı.
United biraz daha profil olarak Galatasaray'ın isteyeceği bir takım ama çok büyük bir şerh düşmek gerekiyor burada. Ne olursa olsun United buraları çok fazla oynamış. Oyuncu kalitesi çok iyi ve hani anlardan bahsettik. Galatasaray Süper Lig'de anları çok iyi oynayabilen bir takım olduğu için geçen sezon şampiyon e, oldu. Paylardan birisi kesinlikle buydu. Mesela Molde maçı tamamen eşleşme anların eşleşmesiydi. Yani burada sizden anları daha iyi oynayabilecek birçok oyuncu var. O yüzden hiç kolay olmayacaktır elbette. Sadece profil olarak belki e, sürprizlere açık olabilecek bir maç. Sen zaten bahsettin, doksan dakikanın her anında e, bu olabilir. Mesela Burnley maçı yetmişinci dakikadaydı sanırım. Bayağı toplu oynadı Burnley ve e, farklı yerlere götürebileceği sekanslar da izletti bize.
Evet.
O yüzden Galatasaray'ın şansı bence öyle az değil gibi hissediyorum ben. Her an sorun çıkartabilecek bir noktaya götürebilirler maçı. Ama dediğim gibi bu da United, Rashford'dan Højlund'una, işte Casemiro'suna ne kadar kötü olursa da olsun orada da bir e, gelenek yatıyor.
Takım olarak durabilmenin, takım olabilmenin, bir evet hücumda bireysel ama takım savunmasında hep bir arada hareket edebilmenin çok kıymetli olduğu, ekstra kıymetli olduğu bir maç olacak. Çünkü dediğimiz gibi rakip anların, bireysel e, oyuncuların takımı. Yani bugün herhangi bir oyuncu topu sağına çekip otuz metreden vurdu. Bruno Fernandes, Casemiro, Rashford bu tarz isimlere sahipler.
Hı hı.
O yüzden çok dikkatli olunması gerekiyor ama bana e, grup kurasının çekildiği esnadakinden çok daha e, pozitif bir karşılaşma olarak geliyor Galatasaray açısından. Dileriz e, neticesi de bu şekilde olur.
E, kesinlikle ya. O United ilk çıktığında çok daha sıkıntılı bir e, kuraydı. Hala tabii ki öyle, hani konuşmaya gerek yok bunları ama e, United'ın geldiği form, saha dışı ve sakatlıklar, oyunun bir türlü ilerleyememesi biraz daha e, iştahını kabartıyordur diye düşünüyorum Okan Buruk'un. E, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, Mackolik'te Analiz Departmanı'nın bu bölümünde Manchester United Galatasaray maçını konuştuk. İlerleyen bölümlerde hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'ın rakiplerini konuşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.